Ramazan Bayramı öncesi yüzde seksen iki artışla iki bin T L seviyesine yükselen emekli bayram ikramiyesinin Kurban Bayramı öncesi yeniden artması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin lira olan ikramiye için bu rakamı daha da yukarı çıkarmanın hesapları içindeyiz demişti. Şimdi gözler açıklanacak rakamda.
Milyonlarca emeklinin gözü bayram ikramiyesinde. Ramazan bayramı öncesinde iki bin lira verilmişti. Şimdi Kurban Bayramı'nda tekrar bir ikramiye yatacak. Peki emekli vatandaşların beklentisi ne?
Zam olursa birazcık memnun oluruz bayramüstü.
on beş bin olsa iyi olurdu.
Bizim istediğimiz rakamı vermediler maalesef.
Bakın ben, E, buraya Ege Üniversitesi'ne geldim. Tedavi için geldim. Düştüm, çene kemikleri kırıldı, dişlerim kırıldı. Şimdi düşünüyorum bu dişleri nasıl yaptıracağım. Dişin bir tanesi dolara endeksli.
Fiyatlar beklenenin çok üzerinde artmaktadır. Bu fiyatları durdurmadıkları sürece verdikleri fazlalıklar bizi, bizi bir yere götürmez.
iki milyarlık alıyordu. Hani iki buçuk üç civarı olsa iyi. O da bayramları yetiyor bize yani. Çocuklarımız geliyor, akrabalarımız geliyor. O şeker alışverişi, tatlı alışverişi onlar da kullanırız.
on beş bin lira vereyim dedi. Bu millet kabul etmedi. iki bin liraya ne alabilirsin? Et, bir kilo et olmuş üç yüz elli lira. iki bin liraya bırak kurbanda kuzu koyun kesmeyi, tavuk bile zor kesersin ya.
İyi olur. iki milyar verir, daha üstünü verirse daha seviniriz. Keşke olsa.
İlle şunu verecek diye bir şey yok. Elimiz ayağımız tutuyor. Yani başka bir şey dediğimiz yok. Her şeyden memnunuz.
Ne yapacaksınız ikramiyeyle abi?
İkramiyeyi dağıtacağım fakirlere. Ben biraz durumum iyi. Fakirlere dağıtıyorum ben.